Evet, herkese merhabalar. Horobox T V'de yine giriş seviye bir mekanik saatle beraberiz.
Evet.
Biz çok yer veremiyoruz bu segmentte ama son dönemde çok mesaj aldık bununla ilgili. Ve bir efsaneyi Seiko beşi Horobox T V <laughs> ekranlarına getirmeye karar verdik. G M T Sports, Sports G M T diye geçiyor değil mi model?
Doğru, doğru. Hı hı. Evet, aynen öyle.
Ee, Seiko beşe efsane dedim.
Hı hı.
Katılıyor musun Burak?
Doğru, katılıyorum. Diyecek bir şey yok. Gerçekten öyle yani.
Evet, aslında şimdi Seiko beşi bize biraz anlatır mısınız deyip kalkıp gitmek de var ve <laughs> videoyu bir şekilde sonuçlandırabiliriz.
Hı hı. O zaman evet, doğru. Belgesel çekmemiz gerekebilir yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Peki Sports G M T üç farklı kadran rengiyle, üç farklı renk temasıyla son dönemde herhalde kendi segmentinin en çok ilgi gören, en çok talep edilen modellerinden biri oldu.
Evet. Kesinlikle. Doğru.
Türkiye distribütörü Seiko'nun Aydın Saat'teki dostlarımıza temasa geçtik ve sağ olsunlar bize üç tane modeli gönderdiler. Uzun bir süredir aslında saatler bizde inceleme şansımız oldu.
Evet, kullanıyoruz.
Ben tabii hemen turuncuyu beğendim.
Hı hı.
<laughs> Almaya da karar verdim.
Ben de siyahı.
Sports G M T, yani adından da anlaşıldığı gibi bir G M T fonksiyonu eklenmiş.
Evet.
Şimdi Seiko beş dediğimiz zaman o kadar çok model, o kadar çok anlatılacak şey var ki biz burada bence öncelikle bu G M T fonksiyonundan başlayalım.
Kesinlikle.
Yani bu G M T fonksiyonu Sports kelimesiyle beraber Seiko beşe neler katmış Burak?
Hı hı. Ufak bir giriş yine yapmak gerekir diye düşünüyorum. Seiko beş gerçekten bir saatçilik efsanesi. Fiyat performans olarak mükemmel saatler üretiyorlar Seiko beş çatısı altında. İşin güzel kısmı Seiko beş platformunu spor modellerle daha da farklı segmentlere yaydılar. Yani Seiko beş Sports'un ek fonksiyonlar içeren modelleri çıktı, dalgıç modelleri çıktı. En son geçtiğimiz yıllarda Field Watch diyebileceğimiz daha böyle military saatlerden esinlenilmiş kadranlı modelleri de çıktı ve gerçekten çok güzel oldu. Bu şekilde Seiko beşin sunduğu fiyat performans oranı farklı segmentlerde de kendine yer buldu. Bunun en büyük özelliklerinden bir tanesi de en önemli bence sonuçlarından biri şu an elimizde olan Seiko beş Sports G M T modeli.
Sports G M T. Hı hı.
Çünkü Seiko beş gerçekten hem malzeme olarak hem de segment olarak, tip olarak kendini aşıp farklı noktalara gitmişti. Artık bence zaten yapması gereken bir komplikasyondu. Seiko beş gibi fiyat performans ve pratiklikle öne çıkan bir saat içinse bence geleneksel komplikasyonlar arasında belki de en kullanılabilir olanı G M T'nin seçilmesine şaşırmadım. Hatta çok yerinde buldum. Bence gayet güzel bir iş olmuş.
Yaklaşık iki hafta önceydi, genç bir takipçimizden, dostumuzdan bir mesaj aldım. Abi bezellerde neden renk var diyor. Şimdi bunu birçok seyredenimiz biliyordur ama biz bu konuya hiç değinmedik.
Evet. Aha.
Bezelde neden farklı renkler var Burak?
Konumuzla alakalı olanı anlatalım G M T'yi.
Hı hı, evet.
G M T bezelinde, yani yirmi dört saatlik bezelde iki tane farklı renk olmasının sebebi bezelin yarısının gündüzü, yarısının da geceyi sembolize ediyor olması. Yani A M P M ayarının yapılabilmesi için analog bir saate baktığınızda saatin on iki olduğunu görürsünüz ama saat gece on iki mi, öğlen on iki mi göremezsiniz.
Evet, evet.
Bunu size anlatabilecek olan sistem G M T yirmi dört saat bezelidir. İki farklı renkte. Buna bakarak böylece bu ayrımı yapabilirsiniz.
Hı. Peki saatin genel olarak teknik detaylarından bahsedersen Sports G M T'nin.
Hı hı. Sports G M T Bence Seiko beşin şu ana kadar yapılmış en iyi saatlerinden biri. Yani Seiko beş platformundan çıkmış en iyi model ailesi diyebilirim. Öncelikle G M T özelliğinden dolayı bunu söylüyorum.
Evet.
Ancak saatin hem tasarımsal hem kozmetik hem de mekanik daha farklı özellikleri de var. Burada aslında söylemek istediğim en önemli hususlar Seiko beşin fiyat performans ya da fiyat segmenti içerisinde aslında normal gözükse de Seiko beş hayranlarını üzen bazı zafiyetlerinin olmasıydı. Bunu mesela nasıl anlatabiliriz? Bezel minesi olarak anlatabiliriz.
Evet.
Bilezik olarak anlatabiliriz. Yani bu zafiyetler Seiko severleri o kadar üzüyordu ki en sonunda bunların Seiko'nun ürettiklerinden daha kalitesini üreten bir aftermarket, yan sanayi pazar oluştu. <laughs> Yani düşün, sen gidip kendine bir Seiko alıyorsun. Bileziğinden memnun kalmıyorsun ve daha güzel bir bilezik alarak saatini daha iyi bir hale getiriyorsun.
Saate takıyorsun.
Bu şekilde modifikasyonlar yapılıyordu. Seiko belli ki bu pazardaki sonuçları incelemiş olsa gerek, ürünlere de bakmış. Ben bu saatte bu zafiyetlerin neredeyse tamamen yok edildiğini düşünüyorum. Bilezikten başlayayım. Bilezikte artık ending dediğimiz parçalar, yani atkı parçaları bükme değil, solid yani masif.
Evet, evet.
Bu gerçekten çok büyük bir fark.
O büyük bir fark zaten yani.
Yani şu an ben şunu tuttuğum zaman elimde çıkarttığı ses bile, elimdeki ağırlık hissi bile değişmiş.
İşi, her şeyi değiştiriyor. Bütün oyunu değiştiriyor.
Kesinlikle ben S K X serisini kullanmıştım, efsane. Bununla aynı platformu kullanıyorlar tasarımsal manada.
Hı hı, hı.
Onun üzerindeki bilezikle alakası yok. Bunu söyleyebilirim. Bence bu çok güzel olmuş. Artık başka <laughs> markaların bilezik çözümlerini aramaya gerek yok yani. Bunu söyleyebilirim. Memnun olabiliriz. Bunun dışında mesela bezel insert'ünde camda kullanılan hardlex metal kullanılmış. Eskiden alüminyum üzerine serigrafi yapılan bezeller çok basit bir darbede yamulabiliyordu. Üzerindeki serigrafi çıkabiliyordu. Hatta güneşten, tuzlu sudan soyuluyordu.
Tabii.
Rengi çıkıyordu, soluyordu falan. Şimdi bunların hiçbir problemi yok. Cam çünkü. Ve ince bir bezel olduğu için aynı zamanda bezelin metal parçası hafif konik olduğu için darbelere karşı da dayanıklı.
Evet.
Yani bunu bir yere çarptığınız zaman en son bezel minesine geliyor. İlk başta hafif yukarı doğru çıkık olan bezelin kenarına geliyor. Bence bu da tasarımsal manada iyi düşünülmüş bir detay. Bunun dışında işte kadrandaki fosforla ilgili bazı iyileştirmeler var. İçindeki kalibre daha yeni nesil bir kalibre. Sonuçta Seiko'nun baz mekaniklerini temsil eden bir kalibre de olsa da artık üzerinde bir G M T var. kırk bir saatlik güç rezerv süresi var. Belki çok yüksek değil günümüzde ama bence bu fiyat performans oranını sunan bir saat için yeterli. Yani ben genel olarak Seiko beş Sport serisini, hani Grand Seiko'yu anlatırken Evolution nine diyorduk ya, bence bu da bir Evolution. Numarasını koyamıyorum ama bence beş olabilir.
Evolution beş. <laughs> Seiko altı falan diye öyle bir isim takılabilir.
Neden olmasın? Aynen mesela. İşte beş sıfır iki falan gibi böyle.
Evet, evet, evet.
Yani umarım bundan sonraki Seiko beş modelleri baz olarak bu platformu alır. Tasarımsal veya teknik, daha doğrusu fonksiyonel manada değil ama hiç olmazsa kullanılan malzeme ve işçilik açısından.
Peki biz Horobox'ta genelde fiyat olayına çok girmiyoruz. Saat alacak kişilerin kendi değerlendirmelerini kendilerinin yapması, araştırmalarını kendilerinin yapmasından yanayız.
Doğru. Hı hı.
O yüzden de fiyat konusuna çok girmiyoruz ama benim sorum şu, birçok güncelleştirmeden, yenilikten bahsettin.
Hı hı.
Birçok problemin bu model üzerinde iyileştirildiğini, hatta çözüldüğünü söyledin.
Evet.
Peki bu iyileştirmeler, bu geliştirmeler fiyata da yansıtılmış mı sence?
Fiyata yansıtılmış. Ancak bu saat bir G M T, yani fonksiyonel manada aslında bir ekstra komplikasyon barındırdığını unutmamak lazım. Bunu da hesaba katarsak bence geçmiş serilerdeki Seiko beş Sports'larla kıyaslandığında aradaki fiyat farkı, yapılan fonksiyon eklemesi ve teknik iyileştirmelerle kıyaslandığında bence makulden de öte. Gayet iyi, kabul edilebilir yani. Ben bunu son derece mantıklı görüyorum.
Evet.
Evet, bir fiyat farkı var ancak o fiyat farkı burada yapılanları bence karşılamıyor bile.
Seiko çok uzun yıllardır renkli kadranlar kullanıyor.
Doğru.
Renkli bezeller kullanıyor, farklı renk temaları kullanıyor, değişik kombinasyonlar kullanıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Doğru.
Ve son dönemde de özellikle mekanik saatçiliğin daha yüksek seviye markalarında renkli kadranları görmeye başladık.
Doğru. Hı hı.
Seiko böyle güzel bir modeli, yeni çıkardığı bir modeli sadece üç kadran seçeneğiyle çıkarmış.
Hı hı. Doğru.
Yani burada bunun arkasında bir amaç, bir fikir arıyor musun, yoksa sen olsan bunu daha geniş bir renk yelpazesiyle çıkarmayı tercih eder miydin?
Orada aslında düşüncem şu. Dediğin doğru. Yani çok daha fazla kadran rengi yapılabilir. Şimdi üç tane renk var. üç renklerden temel renk iki tane. Siyah ve mavi.
Lacivert bir de evet, güzel bir turuncu bu arada, yani çok beğendim.
Bir de turuncu var. Turuncu bu arada e, hatırlarsın bizim hani gençliğimizde ya da çocukluğumuzda diyeyim, denizle ilgili bütün ürünler, paletli, botlu, gözlüklü, her şey turuncu renktir.
Hepsi turuncuydu, evet. Onun sebebi neydi?
Bunun Bunun sebebi de turuncu bulanık sularda özellikle en rahat gözüken renk. E, bu bakımdan turuncu kadran dalgıç saatlerin veya spor su temalı saatlerin vazgeçilmezlerinden.
Evet, evet, evet. Evet.
Seiko'da da her zaman çok eskiden beri kullanılan bir renkti.
Evet. Hı hı.
Onu kullanmalarına sevindim çünkü aslında senenin en güzel yaz saati olarak tanıtıldı bazı yerlerde. Ki katılıyorum gerçekten.
Evet.
Sonuçta yüz metre su geçirmezlikle gayet güzel yazında kolunuzdan çıkartmayacağınız bir saat. Diğer kadran renklerine gelecek olursak Seiko beşin çok geniş bir yelpazesi var. Yani special edition'ları var, müzisyenler için yaptığı var, bilgisayar oyunlarındaki karakterler için yapılmış modeller var. Yani o kadar çok renk ve model alternatifi var ki tematik manada. Şu an bence serinin bayrak gemisi diyebileceğimiz fonksiyon olarak modeline ilk başta güzel iki tane ağırbaşlı renk, bir de canlı renk vererek bence bu kadar yeter demişler.
Evet.
Bundan sonra yenisi eklenir mi? Eklenir bence. Eklenmeli mi? Kesinlikle olsun.
Kesinlikle eklenmeli. Yani ben düşünüyorum şimdi e, hani bir mavi, bir sarı, bir kırmızı, e, bu tarz renkler, tabii beyaz e, inanılmaz olur.
Kesinlikle eklenmeli. Tabii tabii evet, beyaz. Hı hı.
Hatta tabii kasayı ve bileziği de farklı materyallerde işte kaplayarak, NATO kayışla falan filan bu e, hani G M T özelliğini öne çıkararak birçok renk temasıyla, farklılıklarla piyasada kendine yer bulabilir.
Doğru. Tabii tabii evet, P V D olabilir.
Teknik detaylarını bir şekilde söyledik ama saatin hani kozmetik yapısı, kalitesi, metal işçiliği, bileziğinin ve klipsinin kullanımı hakkında neler söyleyeceksin?
Hı hı. Ben hepsinden çok memnun kaldım. S K X serisi vardır efsanevi.
Hı hı, hı.
Hepimizde birer tane olmuştur. Bende de vardı. O model ailesini baz alan bir model. Onun güncel bir devamı diyebiliriz bunun için.
Tabii ki G M T özellikle birlikte. kırk iki buçuk milimetre çapında, on üç nokta altı milimetre yüksekliğinde bir kasa. Evet, hafif bir kasa değil fakat burada Seiko'nun özellikle alt kıvrımlarda kullandığı yumuşatılmış yuvarlak hatlar sayesinde ve kısa boynuz aralığı sayesinde, açıklık, çapraz açıklık sayesinde saat kolda son derece iyi duruyor. Çelik kalitesini ben çok beğendim. Zaten masif endinglerle ve içi dolu baklalarla gerçekten çok güzel bir jübile bilezik olmuş. Üzerindeki klips eski nesillerle aynı ama ben bu klipsi severim. Hem klik kontrollü hem de buton kontrollü bir klips. Herhangi bir uzatması yok. Olmasına da gerek yok. Bu bir G M T çünkü dalgıç saati değil. Buradan dolayı da tam not veriyorum. Hardlex cam var önünde ve arkasında. Hardlex nedir diye soran okuyucularımız olmuştu. Hardlex mineral camın çeşitli tekniklerle birazcık daha sertleştirilmiş hali.
Sertleştirilmiş, evet.
Yani hiçbir zaman bir safir sertliğinde değil, ancak normal bir cam gibi de değil. Dolayısıyla çok ciddi sert bir cisme gelmediği sürece, denk gelmediği sürece basit günlük hayatta aslında çizmesi çok zor bir cam. Yani bunu kullanmış olmalarından dolayı memnunum. Bu fiyat aralığında güzel bence. Ki bilezikteki upgrade'leri düşünecek olursak belki ileride safir kristal camlı bir Seiko beş Sports'ta görebiliriz diye düşünüyorum.
Benim saatle ilgili eleştireceğim şey yine bu G M T bezeli.
Evet.
Biz Grand Seiko modellerinde de aynı şeyi gördük.
Hı hı.
Yani bunun özel bir sebebi var mı bilemiyorum ama hani herhangi bir klik olmadan istediğiniz şekilde döndürebileceğiniz bezel yapılmış.
Bezel. Aynen.
Tamam, G M T olduğu için sağa sola tabii ki yani iki yöne de dönmesi gerekiyor ama yani saat başı bir klik yapılmamasının sebebini ben gerçekten anlayamadım.
Mutlaka.
Çünkü işin temeline aykırı bir hareket var. Her şekilde tam bezel belki biraz sert, sert demeyeyim yani çok yumuşak değil diye tanımlayayım ama yine de ufak bir darbede yerini kaybetme şansı çok yüksek.
Değil. Evet. Evet. Hı hı.
Yani bir klik koymak alttan üç tane silindirle yapılacak çok basit bir şey.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Neden yapılmamış acaba, bunun teknik anlamda bir açıklaması var mı bilemiyorum. Bunu sormak lazım birilerine ama bilmiyorum, sen ne diyorsun?
Yani şimdi bu saat için sorduğunu varsayarak cevap vereyim. Teknik anlamda değil, bence maliyetle ilgili bir şey var. Sonuç itibariyle bu saatin pek çok parçası farklı Seiko beş Sports modelleriyle de birlikte kullanılıyor.
Hı hı.
Yani o bezeli belki bayonet dediğimiz fotoğraf makinesiyle ilgilenen arkadaşlar bilirler. Objektifleri gövdeye takmak için kullanılan çevirerek kilitlenen bir mekanizma vardır. Genelde intervalleri eşit şekilde dönen bezellerde bayonete benzeyen bir malzeme kullanılıyor.
Hı hı hı.
Dalgıç bezelleri sadece tek tarafa dönmesin diye ve bir dakika ilerlesin diye olduğundan oradaki bilyenin kenarında tetiğe benzeyen bir click spring koyarak onu zaten geri gitmesine mani oluyorsunuz. Bunu yapması kolay ama G M T iki yöne döndüğü için ve birer saat aralıkla döndüğü için bunu yapması biraz daha maliyetli.
Meşakkatle yani.
Aynı zamanda yola eğer bir dalgıç bezeliyle çıktıysanız bu bezelin tasarımını bir G M T bezeline doğru dönüştürmek oldukça maliyetli. Dolayısıyla ben burada kesinlikle maliyetten dolayı bunun yapılmadığını düşünüyorum. İncelediğimiz Grand Seiko G M T kronografın ki neden öyle dersen bu sefer diyecek bir şeyim yok.
Onu ana ya ben zaten oradan esinlenerek acaba bizim gözden kaçırdığımız, duymadığımız, bilmediğimiz ya da Seiko'nun, Grand Seiko'nun öne çıkarmaya çalıştığı bir özellik mi diye merak ediyorum.
Evet. Yok. Evet.
Bunu da soracağız bir şekilde.
Evet.
Belki ilerleyen videolarda paylaşırız.
Doğru. Bu öğrenmemiz gerekiyor gerçekten.
Senelerdir saat dünyasının içinde özellikle kalibre tarafında birçok detayı bilen Bir saat seversin, hani senin editör kimliğini bir kenara bırakıyoruz ama sen her şeyden önce bir saat seversin.
Evet. Hı hı.
Seiko beş Sports G M T'yi ters çevirip o görünebilir camdan baktığında ya bu işte böyle kaliteli, üst düzey bir kalibre, güzel falan, ben tatmin oldum diyebiliyor musun?
Hı hı. Ben bu tür genelde soruları kendime de soruyorum. Çünkü sonuçta bununla ilgili konuşuyoruz ya da yazıyoruz, web sitemizde yer veriyoruz, okur sorularını cevaplıyoruz. Bence bunların hepsi fiyat performans çatısı altında cevaplanması gereken sorular. Evet, bu fiyat için bakıldığında bence yeterli. Bir şey demiyorum. Bunun dışında bu spor bir saat ve giriş seviye bir saat. Spor giriş seviye bir saatin zaten süslü bir mekanizmasının olmasına gerek yok. Eskiden mesela kullanılan yedi S yirmi altı dediğimiz eski nesil Seiko beşlerin hacking özelliği yoktu. Ben mesela buna bakıyorum. Burada hacking özelliği var. Bence yeterli. Yapılması gereken her şey yapılmış diyebilirim yani. Ki zaten hani bence arkadan baktığında bu kalibrenin gözükebiliyor olması, bizim Doruk'un bir tespiti vardı bununla ilgili. Saat sevgisine yeni başlayan veya giriş seviye modellerle ilgilenen kullanıcılar için saatin arkasına bakıp orada zembereğin balansın şu hareketi yapması ya da rotorun böyle yaptığınızda kenara doğru düşmesi mucizevi bir şey.
Mucizevi bir şey.
Yani pilli saatlerden ya da ne bileyim işte akıllı saatlerden, connected watch'lardan geçen ya da bunları bilen genç bir kullanıcı için bu çok önemli bir detay. Dolayısıyla ben buraya konmasının mekanizmanın güzelliğini göstermekten ziyade burada bir mekanizma olduğunu göstermek için yapıldığını düşünüyorum.
Şimdi bakıyorsun, aklıma geldi Clips. Yani ben bu Clips'i nedense genel anlamda hiç sevemedim.
Hı hı.
Kötü demiyorum, kalitesiz demiyorum ama baktığım zaman bana böyle çok aşırı hani güzel, beni saati almaya itecek bir detay olarak görmüyorum. Yani senin saatle ilgili değiştirmek istediğin Clips'i ayrıca cevaplayabilirsin.
Doğru.
Üstüne başka şey de ekleyebilirsin. Yani bir detay var mı?
Klips'i ben de fark ettim ve senin aşağı yukarı benzer şeyler düşünüyorum. Yine fiyat performans olarak baktığımızda aslında çok bir sakınca görmüyorum. Fakat senin neye takıldığını tahmin edebiliyorum. Klips'in aşağıda, yani klipsin altında katlanan parçalar stamp dediğimiz, yani sacdan yapılmış, patlatma yöntemiyle yapılmış.
Yani en ufak bir harekette böyle sanki...
Sanki kırılmasa bile yamulacakmış gibi düşünüyorsun.
Evet, evet.
Evet, orada machine dediğimiz solid birer parça kullanılmamış. Bu konuda haklısın.
Hı.
Olsa çok güzel olurdu tabii. Hatta piyasada olan aftermarket'larda var bu arada. Seiko'nun ilerleyen zamanlarda belki onunla da ilgili bir güncellemesi olur diye düşünüyorum. Şu haliyle konforlu bir clips işini yapıyor. Asla kolda açılmaz etmez. Aynı zamanda dört tane küçük mikro ayar deliği de var.
Evet. O güzel bir şey tabii yani.
Dolayısıyla her bilekte sıkıntısız bir şekilde olacağını düşünüyorum.
Peki var mı eklemek istediğin bu giriş seviye mekanik saate? Bizi eleştiriyorlar giriş seviye <laughs> mekanik saatlerle niye ilgilenmiyorsunuz diye ama bizim aslında olayımız hani şu saatle işte şu fiyat seviyesiyle ilgilenmek ya da ilgilenmemek değil.
Ee, Değil, evet.
Biz yeni, güncel ve ilgi gören modelleri Horobox T V'ye getirmeye çalışıyoruz.
Doğru, aynen öyle. Hı hı.
Sonuçta her gün video yayınlamıyoruz. Bir de bizim tabii konsantre olduğumuz üst seviye. Yani bu da farklı algılanabiliyor, farklı şekillerde yorumlanabiliyor ama dediğim gibi bizim asıl önceliğimiz güncel olan, ilgi gören insanların daha çok merak ettiği saatleri Horobox T V ekranlarına taşımaya çalışıyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
Sports G M T de Burak'ın biraz önce anlattığı gibi birçok yeniliği üzerinde barındıran ve ciddi anlamda bir sınıf değiştirmiş bir modelden bahsediyoruz.
Evet. Kesinlikle. Bravo.
Horobox T V ekranlarına getirme sebeplerimizin başında da zaten bu güncellemelerden konuşmak istememiz geliyor.
Sınıf atlamış, doğru. Doğru.
Burak'a çok teşekkür ediyoruz değerli yorumları için her zamanki gibi.
Rica ederim.
Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.
Benim için zevkti.
Hoşça kalın diyoruz.
Görüşmek üzere.